Türkiye'de 25 Aralık'ta uygulanmaya başlayacak aşı. Çin'den aşı getirdiler.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Siz de olmak ister misiniz?
Ben olacağım. Olacağım ben.
Peki bir çözüm olacağını düşünüyor musunuz bunun?
Tabii olacak. Tabii olacak. Olacağım ben.
Olacaksa mecbur olacağız yani.
Peki ne düşünüyorsunuz?
Kaçınılmaz.
25 Aralık'ta uygulanmaya başlayacak Türkiye'de. Aşamalı olarak yapacaklarını söylediler.
Zaten ilk başta sağlıkçılar. Sağlıkçılardan sonra bize en son sıra gelecek galiba. O zaman da herkes olmuş olacağız. Biz de olacağız yani.
Peki bir çözüm olacağını düşünüyor musunuz aşının?
Yani aşının bir zararı yokmuş galiba. Bütün profesörler öyle diyor, bilim adamları. O yüzden yani bir sakıncasını görmüyorum ben de.
Zaten belli kriterlere göre başlanacak. Bana sıra geldiğinde duruma göre bakacağım. Ona göre karar vereceğim.
Şimdilik öyle bir düşüncem yok.
Neden peki?
Ya pek yani Türkiye'de değil de dünya genelinde güvenmiyorum yani öyle bir düşüncem yok yani. Çünkü kimsenin daha net bir şey ortaya koyduğu bir şey yok. Herkes diyor ki benim aşım güvenlidir, şudur budur ama pek bir inandırıcı gelmiyor bana. Şahsım için konuşuyorum. Kimse için yani yorum yapma hakkına sahip değilim yani.
Çin aşısı olduğu için güvenemem yani.
Peki neden Çin aşısı oldu?
Ya bilmiyorum, biliyorsunuz hastalık oradan çıktı. Yani bir de Çin ürünleri belli yani zaten. Bilmiyorum, ben kendim kullanmıyorum mümkün olduğu kadar. Bakalım ne olacak?
Peki aşı başka bir yerden gelse mesela Almanya'ya
Olabilir tabii ki, tabii ki. Güvenebilirim tabii ki. Neden olmasın, ama Çin'den geldiği için güvenemem. Ama herkes olursa, yan etkileri olmazsa tabii ki ben de olacağım yani, mecbur yapabilecek bir şey yok.
Peki bir çözüm
Ya bir tedavisi ya kesin bir ilaç çıkması lazım. Ya da malum insanlarımız hiç dikkat etmiyor. Bakın benim teyzem öldü, teyzemin kızı öldü, halamın gelini öldü. Ya bu insanların hiç sağlık problemleri yoktu yani. Ve evlerinde oturuyorlardı. Bilmiyorum artık, her şeyin hayırlısı artık.
olacağını
Şu an için bakacağım, yapanlara bakacağım hani şeye göre. Ama yerli aşıyı daha çok istiyorum. Ama tabii buna da yani herkes yaptırırsa yaptırırım yani. Bir sakınca görmüyorum.
Şimdi insanlar üzerinde çok denenmediği için hani hayvanlar üzerinde denendiğini biliyorum. Biraz tedirginiz yani halk olarak. Tek ben değil yani. Bütün halk olarak yani. Bilmiyorum ne kadar işe yarar, ne kadar işe yaramaz. Yan etkileri var mı? Bilemiyorum, onu zaman gösterecek.
Peki sizce bir çözüm olacak mı aşı? Yani koronavirüse karşı.
Olur diye düşünüyorum ama işte dediğim gibi hani bu tereddütler var ya, o yüzden biraz insanların aklı bulanık yani.
Güvenilirliği yok şu anda. Bu kadar kısa zamanda bu kadar aşıya bu kadar olduklarına inanmıyorum. Çünkü daha önce grip aşısı dediler. Grip aşısı vurulanlar da tekrar grip oluyor. Ve itimadım yok yani.
Aşı yaptırırız.
Güvenli mi peki sizce aşı?
Sağlık Bakanımız ne derse biz ona uyarız.
Peki sizce bir çözüm olacak mı dünyada virüsün bitmesiyle ilgili?
İnşallah olur.
İnşallah yani Allah'tan her şey ablam.
Yok, yaptırmayacağım.
Neden peki?
Ben daha bu yaşıma kadar hiçbir aşı yaptırmadım.
Yani güvenilir olmadığı için mi düşünmüyorsunuz yoksa virüse bir çare?
Düşünmüyorum, bilmiyorum, yaptırmayacağım.
Peki özel bir sebep var mı?
Güvenmiyorum.
Yan etkileri falan.
Yani yan etkilerine olduğu için güvenmiyorum.
Gerekli bir şey yani, sonuçta herkesin yapması gerek.
Peki güvenilir mi sizce?
O kadarını bilmiyorum herhalde. Artık devlet izin vermişse güvenilir olması gerek yani.
Olursa yaptırırım tabii. Çünkü başka bir çıkar yol gözükmüyor şu anda. Çok yaygınlaştı. Başka türlü de geri geleceğini zannetmiyorum yani.
Ben açıkçası yaptırmak isterim tabii. Tabii bunun milletimizin de herkesin aşı yaptırması gerekir. Çünkü gerçekten çok ölümcül bir virüs. Yani en az hayatımız değerli, ölmek istemiyoruz.
Peki güvenli buluyor musun aşıyı? Çok bilgi dolaşıyor işte içinde çip var falan.
Tabii ben gayet güvenli buluyorum yani. Öyle bir şey yapacaklarını çok düşünmüyorum.